Hı. Toca World. Şimdi sildim hepsini. Hazırım. Wow. Wow. <laughs> Hem karakterim de biraz mola vermiş olur. Nereye mola veriyor? Ben temizliyorum. Ben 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 temizliyorum. Burada burada kaç parmak var sence? Kaç parmağımla yapıyorum bunu? Videoyu sakın durdurmayın. Aa, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Neyse işte. <laughs> Evime gidiyorum. Gülmeyi unutan bir özürlüyüm ben. Özürlüyüm köpek. <laughs> Özürlük. <laughs> Evet, evime gidiyorum. İnşallah hiç her şey dağılmamıştır. İnşallah dağıtmamışlardır. Oh be, dağıtmamışlar. Sen de bir kapan be. Şimdi kitapları düzgün bir şekilde üste koyacağız. Eşit renk, eşit kitapları eşit şeye koyun diyorum ben size arkadaşlar. Ama siz koymuyorsunuz, beni sinir ediyorsunuz. <laughs> Size demiyorum. Demin gidenler, oyun oynayanlar vardı ya, onlara <laughs> diyorum. Ay, televizyon açıldı. Birazdan arama geçmişlerine de bakacağım şunların. <laughs> Acaba ne yapmışlar falan diye. Buradan. Ay. Sarı kaka. Sarı kaka mı olur? Olur. Olur değil mi ya sarı kaka? Neyse. Kaka konuşmuyoruz. Of bir git. <laughs> Kaka. Uy, bunları koyalım. Ay, şey oldu ama sorun olmaz. Abi git. <laughs> Buralara koyuyorum artık. Çünkü koyacak yer yok. Hmm, kitap. Şöyle baksanıza. Her yer kitap olmayınca ne güzel oluyormuş ha. Diğerleri de aldığım yeni eşyaları falan koyarım. Evet bak. Bakın. <laughs> Nasıl oldu? Bence güzel. Ve ben şu anda bu kitapları koymakla meşgulüm. Would you think, would you think, would you, would you think?
Hayır, ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Çok malca şeyler yapıyorum. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Aa, ne yaptım? Ah, tamam. Evden çıkmışım sadece. Komşu çağırdı da onu çıkardım <laughs> falan. Birazdan abi yoruldum ya. beş dakikadır evi temizlemeye çalışıyorum. <laughs> beş dakika çok fazla. beş dakika. beş dakika bir saat demek benim için. Ay bu ne be? Şunu ya büyük kitaplar. Birazcık uzansam olmuyor mu? Hiçbirileri toplamıyor. Ben topluyorum hep. Hep ben topluyorum ya. Sinir olacağım. Sinir olacağım. Of. Biraz da onlara toplatacağım. Bakalım neredeler? Uçmuşlar mı? Öldüler mi? Neredeler bakalım. Siz neredesiniz? Ha, sen ve sen. Ha, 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 neredesiniz? Ha, ha. Neredesiniz? Al, al. Basıyorum. Ayağımı yiyin. Al, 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 ayağımı yiyin. Al. Al, siz de yiyin. Siz bu sefer sen odayı toplayacaksın. Sen de kızsın. Aa, kitabın üstüne oturdu ve sevindi. <laughs> Hadi bakalım evi topla. Ben gidiyorum. Şey gibi yapalım mı? Of ya. Uyuyacağım ben. Bay bay. <laughs> Lan mal. Aa, ne oluyor be? <laughs> Kalkamadım. <laughs> Neyse ben sessizce toplayayım bari. Herkes video yapıyor. Ama umurumda mı? Oha, herkes video yapıyor oğlum. Ve herkes beş yüz oluyor. yüz oluyor, iki yüz oluyor. Ben bir... Lan ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Herkes video yapmaya başladı. Nedense şimdi basmayacağım. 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 Basmayacağım, basmayacağım. Hayır, basmayacağım. Tamam, basmadım. Oh, şükürler olsun. Şimdi şuralara da aldığımız ödülleri falan koyalım. Burada hangi oyun var? Lan. Hadi bakalım. Şunlara koyalım. Bunlar mutfağa niye bunlar birikmiş burada ki?
Bunlar mutfağa konulacak. Uyu sen uyu. Hadi uyu. Uyu. Kıyamadım gene. Uyu. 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 Uyu dediğimizde uyumazsın ama. Hadi uyu uyu. Ama ben burada temizlik yapıyorum. <laughs> O yüzden umurumda mısın? Hayır, umurumda bile değilsin. Hadi bakalım şunları koyalım. Baksana kitaplar bir yere sığdı. <laughs> Bu ne be? <laughs> Al kedi. Ye. Ben mi yiyeyim? Al ağzına sok. Oha yedi, ne ara uyandın? Aç gözlü. Video kameranızı buraya koyalım. YouTube'a video falan çekerseniz. Bu tip ne? Bilmiyorum ben de. Telefon. Burada telefonunu alırsınız artık buradan. Bum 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 çıkı çıkı bum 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 çıkı bum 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 çıkı bum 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 çıkı bum. Fotoğraflar. Ay yerim ben sizi. Noodle pişiyor. Daha demin atmadık mı biz bu noodle'ı? <laughs> Al ye. Mumları da atmıştık biz. Ne oluyor? Tamam. Oldu. Burası tamamlandı. Şimdi mutfağa gideceğim. Ve buradakilerin hepsini oraya koyacağım. Pastada, pasta tabaktan ayrınca yarısı çıktı. Oha. Bardak var, bardak bunlar. Aa, içine koydum. Hadi bakalım bunlara koyacağım. Koyalım şuraya ya, bir şey olmaz. Tabağa koyalım pastayı. Dün bizim doğum günümüzdü, biliyor musun? Bilmiyorum. Dün benim doğum günüm falan değildi. <laughs> Hepsinin içine koyuyorum. Ha, pasta pişti. Oha, pasta pişiyor. Patlayacak mı acaba? Bir şey mi olacak? Ne olacak? İçine koyayım şunu da. Pasta pişti. <laughs> Hadi al ye. Aa, beğenmedin mi? Nasıl beğenmedin? Abi kendim beğenmiyorum. Her şey oldu olduğu yerde, oluverdiği yerde. Şimdilik şunu buraya koyabilir miyim? Koyamıyorum.
Bunu buraya koyalım. Kapatalım ve ay açtım yanlışlıkla. Şu ışığı kapatalım. Sonra şu bavulumuzu buraya koyalım. Kameramız. Kamera. Kamerayı nereye koyalım sence? Hadi gidin. Wee, wee. Wee, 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 wee. Wee. Hepsi gitti. Şimdi buraya bir kamera şeyini koyalım. Çok anlamlı bir ikili oldular. Baksanıza. Biri kırmızı, biri siyah. Kedi de burada dur. Kedi nerede duracak? Kediyi de atabilir miyim? <laughs> Kediyi atıyorum. Hadi bay bay. Ben kedi alırım. Aa, kedi de gitti. <laughs> Oo, evet. Ay, ay. Şimdi yeni aldıklarımı getireceğim. Kıyafetlerimi falan. Şimdiki benim eşyalarım burada. Evet, <laughs> kuaföre gitmiştim. Burada bıraktım. Bu adam bana yardım etti. Bak kendinin posteri. Ne yapıyorsun lan çocuk? Anladık. Hadi bakalım. Şimdi alalım bunları. Şunları da alalım mı? <laughs> Çok saçma olacak ama. Ay ay ay. Hı. Ay bir dur ya. Hı. Kıyafet. Sonra en sevdiğim saç renklerini alacağım. Bu biraz çalmaya giriyor ama siz yapmayın. Saçımı maviye boyatacağım. Hayır. Eski boyama geri dönmek istiyorum. Ya. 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 Eski saçıma geri dönmek istiyorum.
Of of. La... Neyse evimize gidelim biz. <laughs> Fazla uğraşmayalım artık. Şimdi evimize gidiyoruz. Rahatsız olun. Haydi bismillah. Saat kaç? on altı on dört. Oha gece olmuş lan. Akşam olmuş. Nasıl arka plan kırpılır ne ya? Hadi bakalım uyanın uyanın çocuğum uyan. Uyan hadi. Akşam oldu. Aman sabah olsun. Sabah sabah hayır sabah olsun. Heh, tamam. Işıkların hepsi açık ama gündüz hiç yaramıyor. Hı. Hadi gel bakalım. Ay yeni şeyler aldım. Çok yorgunum ay. Ay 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 ay. Şunları çıkartayım. Koyayım şuraya. Yeni işimden aldığım şeyler falan. <laughs> Şöyle. Çorabım da var yalnız. Ay nerede çorabım? Ay ay. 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 Ya çorabımı istiyorum. Heh tamam. Çorabım. Çorap burada. Bunu da sırf şey olsun diye aldım. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Bunların hepsini çöpe atacağım. Niye aldım o zaman diyeceksiniz. Niye aldın o zaman diyeceksiniz. Bilmiyorum. Çünkü evde hepsi var. Bu yüzden atıyorum. Bana sadece kutusu lazım. <laughs> Çöpçü alır bunları kendi evine. O yeni yeni ki niye almadı ki bunları diyecek. Niye attı ki? Yeni almış zaten bunları. Oha bunları niye yeni almış zaten? Oha falan. <laughs> Bazen videoda olduğumu unutuyorum biliyor musun? Şimdi başka bir şey yok değil mi? <coughs> Hapşurdum. Hep beraber yaşayalım. Ay. Uykum var. Nedeni yok. Uykum var ama nedeni yok. Kutu. Kutu. Koyul hadi koyul. Bunu tuvalete koyacağım. İşerken görürüm.
Hıh. Tamam, şunu da atayım, bıçak. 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 B demiyorum. P diyorum. P. P. Bunu da sırf eğlence olsun diye aldım. Bu ne be? Bunu ben almadım. Bunu ben almadım. Abi küçük kaktüslerimin hepsi şey oluyor. Geliyor geliyor. Geri geliyor. Gel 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 gel. <laughs> Ben bunları almadım. Al, ben almadım. Elim aldı. Bakın bu kıyafet güzel. Saç spreylerini ne yapacaksam artık. Aa, kendim atıyordum. <laughs> Oha, çok korktum lan. <laughs> Neyse, başka bir şey yoksa bunları şeye koyayım bari. Hop, buraya koyayım. Kedi git sen. Bu da gitsin. Hadi sen gel benimle. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, kıyafetleri alacağım. Ay, elime alamıyorum ya. Elime alamıyormuşum. Şimdi bütün kıyafetleri aldım. Ha, al elini al. Ya alsana. Ha, tamam aldı. Şimdik. Bunları buraya atacağım. Oha, gitti. Yıkanıyor şu anda. Ben de bir duş alayım bari. Bakmayın ama. Oha. Çok güzel ya. Ben bir duş alacağım. Bakmayın bana. La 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 la. Hadi bakalım, hepsini koydum. Bu da. Mi mu mi mu mi mu. Mi mu mi mu mi mu. Mu mi mu. Mi mu. Mi mu. Mi mi mu. Mi mu mi mu. Mi mi mu. Mi mi mu. Mama mama mi mu. Gitti. Artık yapabileceğim bir şey yok. Artık bitti mi? Vay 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 vay. Vay. Oha, koydum. Vay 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 vay. Bir de ben oy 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 yürüyor kam kidi kom ki diye bir şey var ya. <laughs> Onu ben yanlış anlıyorum. Neyse.
Evet, evimi toparladım. Evim güzel. Şimdi uyuyacağım. Görüşürüz.